İbrahim Karagül, Yeni Şafak Gazetesi. Savaş masası Avrupa'da, barış masası Türkiye'de. Türkiye aklı kıtalarla dolaşıyor. Dünyanın ekseni değişecek. Doğu-Batı Savaşı Ukrayna'da. Rusya, Avrupa çatışmaları, ABD, Rusya hesaplaşması Avrupa'da. Bu İkinci Dünya Savaşı'ndan bu yana son 70 yılın en büyük kırılması, derin değişimdir. Savaş masası Avrupa'nın doğu sınırlarında. Batı'nın kendi içinde bu Batı düzeninin dağılmasının, Batı'nın kendi içinde hapsolmasının, kendi iç mücadelelerine mahkum olmasının en güçlü işaretidir. Savaş masası Avrupa'da, barış masası Türkiye'de. Üçlü zirve mümkün. İşte tam da bu anda dünyanın diplomasisi, jeopolitik pazarlıkları, güç kavramlarının yol açtığı yeni fotoğraf. Barış masası Türkiye'de. Avrupa korkuyla kıvranırken, ABD Rusya'yı dünyadan tecrit ederken, Rusya Batı'yı tehdit ederken, nükleer tehditleri savrulurken bu iki dünyanın bir araya gelebildiği, göz göze bakabildiği, konuşabildiği tek yer Türkiye oldu. Antalya'da kurulan masa dünya için zaferdir. Sonuç çıkmasa da bir zaferdir. Kim bilir, belki de bunun ikinci ayağı Erdoğan, Putin, Zelenski zirvesi olabilir. Bu mümkündür ve olmalıdır da. Bu masanın kurulabilmesi umuttur. Rusya ve Ukrayna'yı savaşın başından beri ilk kez bir araya getiren Türkiye, küresel diplomasisinin merkezi ve zirvesidir. Bu masanın kıymeti savaşın gidişatından çok daha vahim noktalara ulaşınca anlaşılacaktır. Doğuya da batıya da söylenecek bir söz var. Savaş alanı olmayacağız. Dikkat edin. Bu masa Avrupa'da kurulamadı. ABD'de kurulamadı. Çin'de kurulamadı. Hindistan ya da Japonya'da kurulamadı. Hiçbiri bunu yapamadı, yapmadı. Dünyanın merkez ülkeleri açık ve net bir biçimde boşa düştü. Dünya savaşları dile getirilirken, herkes bir yerlere sığınmaya çalışırken Türkiye iki dünya arasındaki dengeyi kurabilen tek ülke oldu. Çünkü Türkiye'nin doğuya da batıya da söyleyecek sözü var. Çünkü Türkiye coğrafyamızı sadece savaşlar, işgaller, iç çatışmalar, terör fırtınaları, mezhep kavgaları, yağma ve alan alanı görebilenlere karşı bir aklı, bir duruşu, söz gücünü önde çıkarabilecek tek ülke. Türkiye aklı, imparatorluklar aklı, hasametin, duygusallığın, katı taraflılığın, Batı nüfus etkisinin meydanının, enformasyon fırtınasının tuzağına düşmeden bugüne ve yarına bir şey söyledi. Söyleyebiliyor, bunu üretebiliyor. Türkiye aklı ülkeler, kıtalar dolaşıyor.
Dünyanın ekseni değişir. Emin olun bu söz, bu duruş, bu akıl ülkeler dolaşıyor. Bölgelere yayılıyor, kıtalara uzanıyor. Türkiye duruşu Afrika'dan Orta Doğu'ya, Güney Asya'dan Orta Asya'ya her millete çok şey söylüyor. Bu sadece iyi niyet değil, bir güç ilanıdır. Türkiye Doğu'nun da Batı'nın da merkezine yerleşmiştir. Savaşın da barışın da anahtarı haline gelmiştir. Güç kaymalarının, yeni güç oluşumlarının, yeni yükselişlerin sembol ülkesi haline gelmiştir. Türkiye bu yönüyle dünyanın eksenini değiştirebilir. Romantik iyimserlik değil bu. Orta Doğu'da, Afrika'da, Balkanlar'da, Kafkasya ve Orta Asya'da her ne olursa düğüm noktası, bağlantı noktası Türkiye'de. Bu artık uzun süre böyle olacak. Tarih kendi havzasında akmaya başlamıştır ve bunun geri dönüşü kısa ve orta vadede artık mümkün değildir. Bu basit bir arabuluculuk işi değil. Romantik bir iyimserlik, dünyanın gözüne güzel, şirin görünme arayışı da değil. Türkiye'nin hem Rusya hem de Ukrayna ile görüşebiliyor olmasının verdiği fırsatı kullanmakla sınırlı da değil. Türkiye'ye yüklenmiş 3. derecede rol, görev hiç değil. Trafiğe bakalım. Herkes niye Türkiye'ye koşuyor? İsrail Cumhurbaşkanı Herzog Türkiye'ye geliyor. Yeni bir başlangıç yapalım. Türkiye ve İsrail bölgemizi çarpıcı biçimde etkileyecek bir işbirliği yapabilir ve yapmalı diyor. Çarpıcı biçimde etiketleme gibi iddialı dosyalarla geliyor. Azerbaycan Devlet Başkanı Aliyev geliyor. Rusya Dışişleri Bakanı Lavrov geliyor. Ukrayna Dışişleri Bakanı Kuleba. Yunanistan Başbakanı Mitsotakis geliyor. Almanya Başbakanı Scholz, NATO Genel Sekreteri Stoltenberg geliyor. Türkiye ekseni bir şeyleri değiştiriyor. Herkesin Türkiye'ye koşması, Türkiye ile yakınlaşıyor olması, Türkiye'ye davet yollaması asla sıradanlaştırılmamalı. Orta Doğu normalleştirmesi savaşı bizden uzak tutar. Bize Guaido lazım değil. Türkiye'nin başlattığı Orta Doğu normalleşmesi işte bu dönemde coğrafya için bir ortak projedir. Mart ayında Suudi Arabistan'la devam edecek bu açılım Afrika'dan Orta Doğu'ya bir ekonomik havza oluşturabilir. Çok daha önemlisi coğrafyamızı 30 yıldır devam eden çatışmalardan uzaklaştırıp yeni savaşların çıkmasının önüne de geçebilir. Tam da ABD ve Avrupa'nın kendi içlerine Avrupa coğrafyasının yoğunlaştığı bir dönemde bu fırsat çok ciddi biçimde değerlendirilmelidir.
Daha dün dünyayı İran'a karşı kışkırtan, Arap dünyasıyla İran arasında savaş çıkartmaya girişen, Venezuela'da darbe yapmaya kalkışan, ülke yönetimi tanımadığını açıklayıp kendi adaylarının Guaido'yu dayatan ve bunu Türkiye'de bile bazı çevrelere pazarlayan ABD şimdi bu iki ülkeyle petrol anlaşması yapıyor. Dolar hegemonyası, bu silah ABD'nin elinden alınmalı. Neden? Çünkü Rusya petrol yasağı getirdi ve bu açığı kapatması lazım. Hani düşmanlık rejimi, sorunu, dünyaya pazarladığı gerçekler, kendisi unuttu. İlkesizliğin, fırsatçılığın, bencilliğin en çirkin hallerini sergiliyor. Rusya'ya yaptırım bir ırkçı hissiyete döndü. Kültür, sanat her alanda tecride döndü. Ukrayna işgaline karşı durmak yerine, bu ülkeyi açıktan savunmak yerine Batı'nın Rusya'yı parçalayıp kaynaklarına çökme arayışına döndü. Mesela dolar hegemonyası ABD için her zaman en tehlikeli silahtı. Bir nükleer güçtü. Ancak paranın bu ölçekte silah olarak kullanılması daha önce hiç görülmedi. Şimdi bütün ülkeler yarın ABD'nin aynı şeyi kendilerine yapacağını düşünüyor. ABD'nin elinde bu silahın alınması gerektiğini düşünüyor. Avrupa ve ABD bu savaşı daha ilk günden kaybetti. Dünyada ırkçılık nefreti Latin Amerika'dan Çin'e, Rusya'dan Orta Doğu'ya bütün ülkeler Batı'yı finans sisteminin nasıl bir sömürge çarkı olduğunu, neden kurtulmak gerektiğini görüyor. Rusya'ya ambargo biçimi dünya için tehlikeli işaretleri öne çıkarttı. Bir gelecek endişesi doğurdu. Bu da Batı düzenini yerle bir edebilir. Bu ambargo biçimi Batı'yı tehdit edecek hale de gelebilir. ABD özellikle Avrupa, Ukrayna savaşını daha ilk günden kaybetti. Siyasilerin medyasının kültür sanat çerçevelerinde çirkin ırkçılığı dünyanın nefretini büyüttü. Yeryüzünün üçte ikisinden fazlası Batı ırkçılığına karşı nefreti derinden hissetti. Bu Avrupa'nın tükenişidir, şeytanlaşmasıdır. Kimse Batı savunması için kan dökmeyecek. Orta Doğu'da, Afrika'da, Müslüman ülkelerde böyle savaşlar olması normal. Avrupa'da nasıl olur? Şaşkınlığın ifadeleri yüzyıllardır devam eden sömürge zihninin en aşağılık hallerini ortaya koydu. Dünya bunu asla hazmedemeyecektir. ABD ve Avrupa bu yüzden dünyaya yabancılaşmıştı. Nefret abidesi oldu. Kimse Batı savunması için kan dökmeyecek. Her ülke, her bölge, her coğrafya kendi arayışında yoğunlaşacak. Batılı dünya düzeni çökmüştür. Bir daha batılı küresel düzen kurulamayacak. Türkiye 21. yüzyılın sürprizidir. Biz Türkiye'ye yoğunlaşalım. Biz Türkiye'nin güç sıçramasının kıtaları etkilemesine bakalım. İçerideki operasyon aygıtlarının iç işgalcileri, Türkiye'yi durdurma girişimlerini boşa çıkaralım.
Ve emin olun, Türkiye 21. yüzyılın sürprizidir. Bu cümleyi sadece biz değil, bütün dünya kuracaktır. Ukrayna'nın işgali durdurulursa, savaş bitirilirse bile çatışmalar Avrupa sınırlarından uzaklaşamayacak. Biz dünyanın yükselen tarafına bakalım. Ezberlerinizi bozup zihinlerinizi özgürleştirelim. Cesur olanların, kararlı olanların dünyasına bakalım. Gerileyip tükenişlerinden değil, kararlıların dünyasından.